Arkadaşlar, dün attığım video neden hiç yani ilgi gösterilmedi?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dün attığım video hiç güzel olmamış. Sadece şöyle göstereyim.
Çakmasını oynayacağız.
Sadece 2 like alıp 10 görüntüleme olmuş. Videom hiç yani sevilmemiş. Lütfen arkadaşlarınıza paylaşın. Ben yani video konusu bulmak için bayağı bir uğraşıyorum. Videom hiç yani ilgi göstermemiş.
İsminizi
Lütfen birinize paylaşın.
Bildiğin Brawl Stars'ın çakması. Hemen şöyle
O kadar video emek veriyorum.
Beleş.
Brawl Stars'ın çakmasını alıyorum. Şöyle göstereyim.
Ben şu an bir şey verdim. Bunu
Bir emeğinizi alırım ya.
Yani
Bu videoda bu kadar olsun.
o da Nita. Ben onu
Videom güzel olmadı ama lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Bu video biraz daha beğenilsin. Görüşürüz. Bay bay.